Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü Gedik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin 4 bölümünden bir tanesi. Ülkemizde metalurji ve malzeme mühendisliği denildiğinde genellikle yanlış bir algılama var. Sadece metalle uğraşan bir bölüm olarak bakılıyor veyahut da buradan mezun olduktan sonra, mühendis olarak mezun olduktan sonra sadece metalle uğraşan işlerde çalışır gibi bir şey var. Bu yanlış algılamayı bir kere önceden düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü malzeme mühendisliği dediğimizde bugün hayatımızın her noktasında ihtiyaç duyduğumuz her şey malzemelerden oluşuyor. Dolayısıyla hayatımızın her tarafına giriyor. Bu evet malzeme metalden de oluşabilir. Oturduğumuz odanın boyasından da olabilir, yerdeki halısı da olabilir ve aynı zamanda sağlıkla ilgili konularda da olabilir. Örneğin işte dişle ilgili devamlı herkesin sorunları oluyor. Dolgu yapıyorsunuz. Dolgu için yine malzeme gerekiyor. Daha sonra vücudunuzda herhangi bir şey olduğunda, diyelim ki bir kemikler sorunlar olduğunda, kırık çıkık olduğunda buralara yine ne yapacağız? Metalden protezler takacağız. Dolayısıyla yine malzeme gerekecek. Hele hele şimdi nanoteknoloji, özellikle nanoteknolojinin gelişmesiyle daha yeni yeni ürünler ortaya çıkmakta. Bunları da hayatımızın yine hemen hemen her yerinde kullanıyoruz. Ben bunu tekrar ediyorum. Hayatımızın her noktasında biz malzeme kullanmak zorundayız. Dolayısıyla buradan mezun olan arkadaşlarımız her zaman her yerde iş bulabilecek durumdadır. Bu hem sanayide olabilir hem de akademik hayata girmek isteyen arkadaşlarımız da olabilir. Özellikle yurt dışında malzeme mühendisi olarak çok ciddi bir talep var. Çünkü özellikle de akademik üniversitelerde çok buna ihtiyaç var. Devamlı ilanları çıkıyor bunların ve buradan malzeme mühendisi olarak yetişen kişiler, özellikle sonuçları da iyi olan öğrencilerden her zaman bunlar tercih ediliyor. Ve genellikle de işsiz kalma oranı oldukça düşüktür. Dediğim gibi bu tamamen ülkemizdeki bir yanlış algılama var. Malzeme ve metalurji ve malzeme mühendisliği dendiğinde sadece metal akla geldiği için, döküm akla geldiği için ama bunlar değil. Bunun dışında çok geniş bir alanı vardır. Biraz önce de bahsettiğim gibi özellikle nanoteknoloji ile uğraşan arkadaşlarımızın belki önümüzdeki 10, 20, 30, 40 yıl Devamlı olarak ihtiyaç duyulacak bir alana girmiş olacaklardır nanoteknolojiyle. Bu bölümden mezun olacak arkadaşlarımız ileride çeşitli alanlarda iş bulma imkanlarına sahiptir. Bunları sıralayacak olursak, örneğin biraz önce bahsettiğimiz metalle uğraşan yerlerde, örneğin demir çelik fabrikalarında, bakır fabrikalarında veyahut da cam, şişe cam fabrikaları gibi fabrikalarda, Arçelik gibi firmalarda iş bulma imkanları çok fazla. Fakat bunun yanında da belki hiç kimsenin aklına gelmeyen ilaç sanayinde de çalışabilir, kozmetik sanayinde de çalışabilir, tıp alanında üretim yapan şirketlerde de çalışabilir. Örneğin kalp kapakçığı yapan firmalar veya diş dolgu malzemesi yapan firmalar ve buna benzer birçok firmalarda da çalışma imkanlarına sahip olabilirler.